Okul müdürü bile yaka silkmiş abla. Bacım dedi, okumasını okusun ama bunun dikiş tutacağı yok dedi.
Ah Fatma, keşke yalvarıp yakarsaydın da okulda kalsaydı bu. Sonra akıllanır giderdi nasılsa.
Uğraştım abla. Yalvarmaz mıyım hiç?
Ah,
Ama kanunen devam edemiyormuş.
hay Allah.
Sonunda tasdiknameyi astı boynuna, yalı kazığı gibi kaldı ortada abla.
Aa.
Ne yaparım ben, ne ederim?
Dur bakalım canım, Allah bir yol gösterir elbet.
Hah, geldi işte.
Halaya hoş geldin demiyor, hayırsız.
Hoş geldin hala.
Kerpetenle laf alıyor halan ağzından. Ayıp sana, ayıp.
Anne uzatma ya, tamam.
Ne yapacaksın şimdi Yusuf? Okulda maşallah hallettin. Ne halt edeceksin?
Hala başlama sen de.
Ah, yüreğimi indirecek bu çocuk benim. Şuna bak abla, şuna.
Aman be, çok da iyi oldu. Okullarını başlarına çalsınlar. Daha iyi oldu.
Allah iyiliğini versin senin. Pişman olacaksın oğlum ama iş işten geçmiş olacak.
Öf, aman be.
Hep böyle abla. Saçına sürdüğü şeyi gördün mü?
Ha.
Her sabah öyle buzağı yalamış gibi.
Allah Allah.
Giyinip kuşanıp gidiyor. Ne yapıyor, ne ediyor, kimlerle görüşüyor? Bilmiyorum Esma abla. Çaresiz kaldım vallahi.
Bu böyle değildi Fatma. Ne oldu bu çocuğa?
Farkındayım abla. Her şey belli. Babası rahmetli oldu. O saat huy değiştirdi. Bilmiyorum abla. Bilmiyorum. Tatlı tatlı nasihatler mi etmedim? Öğüt mü vermedim? Her gün bağırış çağırış. Evde her gün kıyamet. Hatta kazık kadar oğlana bir iki defa sille tokat vurdum. Ne yapayım? Yok yok yok. Bana mısın demiyor.
Allah yardımcın olsun. Zor vallahi zor.
Sağ ol abla, sağ ol.
Fatma,
Buyur abla.
bunu bir işe versen, ha?
Ama nereye abla? Yer bilmem, iz bilmem. Benim bildiğim temizliğe gittiğim evlerle bana çamaşır getirenler.
Ben bir eniştenle konuşayım istersen. Belki bir tanıdığı filan vardır. Götürür verirsin. Eti senin, kemiği benim hesabı.
Olur. Şaştım kaldım zaten. Bir de onu deneriz. Nereye?
Çıkıyorum ben.
Nereye gittiğini sordum.
Ben de çıkıyorum dedim.
Ne bunlar ha? Ne bunlar?
Neye benziyor?
Sigaraya mı başladın oğluma? Bunun peşinden ne gelecek? İçki mi, kumar mı? Ne gelecek?
Ya tamam ya tamam.
Sen beni öldüreceksin oğlum, öldüreceksin.
Ya tamam tamam.
Yusuf!
Nerede kaldın lan?
Aceleniz ne oğlum? Kargalar kahvaltısını etmedi daha.
Annen mi caz yaptı?
Yo, onun cazı işlemez bana.
Ne yapıyoruz?
Önce tüttürelim birer tane. Bu arada düşünürüz.
Alo? Ha, sen misin Esma abla?
Nasılsın Fatma?
İyiyim abla, sağ ol.
Sana bahsetmiştim ya hani Yusuf'u işe verme meselesi.
Ha, evet.
Eniştenle konuştum. Sanayide Dilaver Usta varmış. Bir tanedir dedi.
Ha.
Yaşlıca bir adammış, gün görmüş biriymiş. O adam edemezse kimse edemez dedi enişten.
Hay Allah razı olsun.
Enişten ona telefon etti. Böyleyken böyle dedi. Dilaver Usta gelsin bakalım bir görelim demiş.
<laughs> Ya çok iyi abla.
Şimdi yaz adresini, hemen al çocuğu götür.
Yazıyorum abla. Söyle.
Saçmalama, delirdin mi sen? Ben gidip çırak falan olmam.
Gideceksin. Ne halt etmeyi düşünüyordun peki?
Çalışmam ben oralarda, tamam mı?
Başka çaren yok.
Ya anne, bir tane deli herifin yanında akşama kadar yağın pasın içinde olur mu ya?
Gideceksin küçük bey.
Gitmeyeceğim.
Eğer gitmezsen bu evde de yaşayamazsın. Ne para, ne yemek, ne de yatacak yer. Anladın mı? Çok ciddi söylüyorum.
Anne!
Sabah 7'de çıkıyoruz. Seslendiğimde hemen kalk.
Of!
Hadi sen oğlum, niye sallanıyorsun?
Ben gelmiyorum.
Eğer gelmezsen ben girerim içeri, sen dışarıda kalırsın. Hiç şaka yapmıyorum. Ve o kapı bir daha açılmaz sana, anlıyor musun? Hadi geliyor musun?
Abla buyur. Kime baktın?
Dilaver Usta'ya bakmıştım da, burası değil mi?
Burası. Dilaver Usta!
Ne oldu? Buyur hanım.
Hüsamettin abi aramış sizi. Ben Fatma, bu da Yusuf.
Hüsamettin mi? Ha evet evet. Hoş geldin kızım. Buyur geç şöyle. Kamil çay içelim oğlum.
Hı hı.
Kaç yaşında çocuk?
13.
Ben annene sordum. Haftalığını da gelip gitme saatini de her şeyini ben tespit ederim. Hiçbir şeye itiraz istemem. Eğer sebat ederse bir hisse alır buradan. Yok olmazsa Allah yardımcısı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Hepsi kabul. Siz ne olur alın onu buraya.
Yarın sabah 7.30'da burada ol. Öbür güne de Kamil Ustan sana anahtar verir. Dükkanı açar silip süpürürsün. Tamam mı? Tamam mı dedim.
Tamam.
En eski esvaplarını giy. O saçındaki yağı da süreyim deme sakın.
Ama jöle. Jöle sadece.
Her ne haltsa işte. Erkek adamın süslüsünden hiç haz etmem ben. Burada fazla fazla yağlanacaksın zaten. Hiç merak etme.
Biz müsaade alalım Dilaver Usta. Yarın dediğiniz saatte gelir Yusuf.
Hadi selametle.
Bu çocuğu çok gözüm tutmadı usta.
Bakalım, göreceğiz. Ama uğraşmaya değer.
Niye usta? Çoğunu sen kovdun halbuki.
Babası ölmüş Kamil. Yetim çocuğun bir yanı yaralı olur. O yaradan kan da çıkar, cerahat de. Çok görme çocuğa.
Geç abla buyur.
Yeni yaptım da Fatma. Yersiniz oğlanla.
Niye zahmet ettin?
Olur mu canım, afiyet olsun. Ha, ne yaptın? Götürdün mü Yusuf'u? Enişten de sorduydu.
Götürdüm.
Ne oldu?
Yarın başlıyor.
Ay çok iyi Fatma, sevindim vallahi.
Gitmem filan dedi.
Ha.
Yıktı ortalığı. Ama başlamazsan işe eve almam seni dedim. Git sokakta yaşa dedim. Seninki baktı ki pabuç pahalı, razı oldu. Ama şimdi krizlerde.
Atlatır atlatır, merak etme. Alışır, ne olacak? Hadi müsaade, geç oldu. Hı hı.
Güle güle abla, ayağına sağlık.
Sağ ol.
Oğlum uyusana. Bak erken kalkacaksın sabah. Aman oğlum dikkat et olur mu? Bu iş bir şans senin için. Gözünü seveyim iyi değerlendir.
Şans mı? Hayatımın kaydığı gün bugün anne. Ne eski kafalısın ya.
Bilmem artık eskiyi yeniyi. Ya durursun ayaklarının üstünde ya da düşersin.
Günaydın.
Sana da.
Sana da usta.
Ne?
Usta diyeceksin bana da. Burası sanayi. Buranın başka bir mantığı vardır. Havası başkadır buranın.
Ne iş yapacağım ben?
Her işi yapacaksın.
Her işi mi?
Evet. Dükkanın temizliğini de yapacaksın, alışverişi de. Müşteriyi de karşılayacaksın, yolda kalmış arabayı da edeceksin. Yağ fıçılarını da taşıyacaksın, öğlen yemeğini de.
Olur mu ya?
Olur. Olmazsa usta olamazsın. Dua et, en kral ustaya rastladın. Dilaver ustanın üstüne yoktur. O yüzden yanında tutunmaya bak. Ne yap yap kalmaya çalış burada.
Numarası neymiş bu adamın?
Numara değil, boş boğaz. 1. Dilaver Usta hünerli adamdır. 2. Her şeyden önce adam gibi adamdır. 3. Görmüş geçirmiş ustadır. İşte bak, geliyor. Koş çayını getir.
Ama...
Koş dedim. Daha ilk sabahtan şutlanırsın alimallah.
Allah Allah ya.
Günaydın.
Günaydın usta.
Ne yaptınız oğlum? Geldi mi somunlar?
Yarısı geldi usta.
Niye yarısı? Kimdeymiş peki?
Tornacı Sebahattin'deydi.
Gelmez tabii. Adam öğlen açıyor dükkanı. Bunlar usta değil. Memur bunlar, memur. Kamil.
Buyur usta.
Al şunu. Ya yıkasın kafasını ya da yolu göster bassın gitsin.
Gel bakalım. Gel. Yıka hadi.
Yıkamak mı? Neyle yıkayacağım ya?
Bununla. Bununla da kurulanırsın.
Ey.
Sağ ol usta.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne oldu? Niye bakıyorsun?
Bana haftalık verilmeyecek mi Kamil Usta?
Sanırım hayır.
Neden ama?
Bilmem. Cesaretin varsa git ona sor.
Ne habersiniz?
İşe mi başladın ha Yusuf Usta?
Bırak dalgayı ya.
Öğrendin mi bari işi?
Bırakın şimdi. Sigarası olan var mı?
Sende yok mu? Yolsuz mu kaldın yani?
Alamadım işte.
Niye be? Haftalık almıyor musun?
Hayır, vermedi.
Manyak mısın sen? Niye çalışıyorsun o zaman?
Hakkını alacaksın oğlum. Adam vermiyorsa aşıracaksın.
Vermiyorsa?
Tabii ya, kendi kaşınmış herif. Ne demek bir haftalığını vermemek? Yürüt sen de boş ver.
Kolay gelsin.
Sağ ol usta.
Usta gördün mü çocuğu?
Gördüm.
Para çaldı usta resmen ya.
Gördüm oğlum, biliyorum.
Usta çağırıp mı satayım şu hergileyi ya?
Sakın ha. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey söyleme. Bırak.
Ama usta...
Dediğimi yap.
Buyurun.
Abla Kamil ben, hatırladın mı? Dilaver Usta'nın selamı var size.
Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam.
Gitti işte, fark etti. Parayı istiyor. Parayı çaldım fark etti.
Bu parayı Dilaver Usta gönderdi size. Ramazan geldi, tedarik görürler dedi.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Çok selam söyle Dilaver Usta'ya.
İyi akşamlar abla.
Güle güle.
Ne var oğlum? İşine baksana sen.
Usta.
Aldığın yere koy oğlum. Bana niye veriyorsun?
Biliyordun usta. Biliyordun. Beni affet usta. Affet beni.
Aa, bırak canım yeni gelin gibi ağlamayı. Git kaportacıya boya bitmiş mi bir sor bakayım. Hadi çabuk.
Hemen usta.
Dediğin gibi oldu be usta.
Öyle, öyle.
Ya usta, niye böyle yaptın? Niye kovmadın hemen?
E oğlum, kuzu gibi efendi, mülayim insanla oturup kalkmak, iş yapmak kolaydır. Hüner yaralı olanla, derdi tasası, nefsi, hırsı olanla geçinebilmektir. Biz bu tezgahtan sadece para kazanırsak kıymeti bereketi yok. Önce insan kazanacaksın. İnsan.
Hoş geldin oğlum. Aman ya Rabbi. Bu da ne böyle?
Haftalığımı aldım da anne.
Aslan oğlum benim. Yusuf'um. Ah.
Anne, Kamil Usta diyor ki senin elinin ayarı çok iyi diyor. Enjektörcü
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.